Arkadaşlar merhabalar. Mersin Üniversitesi'nde handbol antrenmanındayız. Sadık Hocam yanımda, handbol takımları antrenörü. Hocam nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Hoş geldiniz bu arada.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Takımınızın antrenmanını izliyorduk. Bayağı iddialıyız hocam bu sene galiba.
Bu sene evet biraz iddiamız var. Eğer bir aksilik olmazsa sanıyorum Süper Lig'e terfi müsabakalarına gideceğiz.
Hocam başarılar diliyoruz. Bu sene ayrıca üniversitenizde kocfest müsabakaları yapılacak hocam, biliyorsunuz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla bir canlılık kattı üniversitemize. Yani şu ana kadar daha aslında biraz da zaman var önümüzde ama şu anda bir canlılık kattı.
Hocam peki sporcularınız nasıl bakıyor Koç Fest'e acaba? Yani kocfest müsabakalarında yarışmak onlar için diğer festivallere göre farklı mı?
Yani onlar onu öyle bir beklentileri var ama hiç o şansı yakalayamadı handbolcular. Ama şimdi seyirci olarak yaşayacaklar burada. Mersin Üniversitesi ilk defa yapılıyor kocfest zaten. Daha önce ben yaşadım mesela farklı yerlerde ama sporcularımız ilk defa burada işte izleyici olarak, öğrenci olarak yaşayacaklar. Ama biz handbolcu takımı olarak hiç daha önce şey yapmadık. Koç Fest'e katılmadık.
Peki hocam sporculara söylemek istediğiniz bir şey var mı buradan kocfest sporcularına, bütün handbolculara?
Tabii öncelikli olarak yani gençliklerinin kıymetini bilsinler. Sporun çok yararlı, faydalı bir şey olduğunu bilsinler. Hayatlarına, yaşamlarına bir anlam kattıklarının farkına varsınlar. Ve de barış ve dostluk içinde yaşasınlar. Başka onlara tavsiye edebileceğim şu anda bu. Başka bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz hocam. O zaman turnuvada başarılar diliyoruz size hocam. Sağ olun.
Gündüz gece her an seninle.
Vakit ayırdığınız için sağ olun.
Koç Fest'le spor, müzik, eğlence.
Bir kaleciniz olduğu için çok şanslısınız arkadaşlar. Hadi gelin.
Ayağa kalksın Koç Fest'e gel, Koç Fest'e. Zaman dursun, ortam aksın. Koç Fest'e gel, Koç Fest'e.
Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şu anda handbol bayan takım oyuncusundan Müzeyyen'le beraberiz. Nasılsın Müzeyyen?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Ben deyim, biraz önce kaleye geçtim. Biraz terledim ama. <laughs> Nasıl gidiyor peki çalışmalar?
Gayet güzel, takımımızdan umutluyuz. İnşallah birinciliği hedefliyoruz.
Kaçıncı senen acaba bu handbol takımında?
Handbolda ilkokul 4'ten beri oynuyorum. Yani çok seviyorum
İddialıyım diyorsun. Handbolda iddialıyım.
diyebiliriz. <laughs>
Peki hangi mevkide oynuyorsun?
Kanat ve oyun kurucu genelde.
Bu handbolda kanat ve oyun kuruculuk galiba bayağı zor bir görev. Dördüncü sınıftan beri oynamana borçlusun galiba bunu.
Sanırım yani bir de hız çok önemli. Yani hızlı hücumlarımız falan oluyor bizim de diğer sporlar.
Fark ettim, az önce fark ettim zaten hızlı hücumları yani. Bayağı hızlı hücumları oluyor arkadaşların. Sen bana şut çektin mi?
Çektim.
Attın mı gol?
Gol oldu.
Gol olmuş arkadaşlar. Güler misin buna? Nasıl gol atıyorsun bana ya?
<laughs>
Peki Müzeyyen, Koç Fest'i nasıl değerlendiriyorsun?
kocfest yani oldukça kapsamlı bir organizasyon. Çok iyi şeyler çıkıyor ortaya ve spor anlamında güzel şeyler kazandırdığını düşünüyoruz Türkiye'ye.
O zaman seninle Koç Fest'te görüşmek üzere. Bekleriz.
Teşekkür ederiz, iyi günler.